Merhaba arkadaşlar, Yemin yüz otuz dokuzuncu bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Yemin dizisini sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Emir, Reyhan için ne kadar değerli olduğunu motor kazasında çok daha iyi anlamıştır. Artık Emir'in Reyhan'ın sevgisinden hiç şüphesi yoktur. Cavidan'ın dayıma bakıyorum bahanesiyle benim param ile alınan yemekleri yiyorsun, kapıdaki köpekten bir farkın yok sözünden sonra evde yemek yemeyen ve kendi parasını kazanmak için çalışmaya başlayan Reyhan'ın annesinin sözlerinden sonra evde yemek yemediğini öğrenen Emir, Cavidan'dan hesap sormaya gider. Cavidan'ın ise Emir'e verecek bir cevabı yoktur. Diğer taraftan kendisine gelen videoda bir hile olduğunu fark eden Reyhan, videodaki kişinin montaj ile değiştirildiği kişinin gölgesinden fark eder. Artık yeminde düğüm çözülmüştür. Reyhan hemen durumu Emir'e anlatacak ve kendisine gelen videoyu gösterecektir. Emir kesinlikle bu videonun montaj olduğunu, kendisinin kimseyi öldürmediğini söyleyecek ve sonunda gerçekler ortaya çıkacaktır. Yemin'de bu hafta neler olacak? Yemin dizisinde geldik Cavidan'ın hem Reyhan'ı hem Cemre'yi bitirme planına. Cavidan artık o kadar bunalmış ve çıkmaza girmiştir ki bir an önce hem Reyhan'ı hem de Cemre'yi öldürtmek ve seslerini kesmek ister. İkisinin de konuşması Cavidan'ın sonu demektir. Cavidan bir yandan da yurt dışına kaçmayı düşünse de yurt dışı her şeyin ters gitmesine Cavidan'ın hazırladığı yedek planıdır. Önce artık her şeyi anlatmak üzere olan Reyhan'ın işi bitmelidir. Artık Cemre de Reyhan'ı tehdit etmediğine göre Reyhan tekrar Emir ile birlikte yaşamak için harekete geçmeden Cavidan Reyhan'ı durdurmalıdır. Cavidan'ın herkesi öldürme planı Emir engeline takılacaktır. Bu nedenle önce Cavidan Emir'i uzaklaştırmalı ve kontrolü altına almalıdır. Emir bir an olsun Reyhan'ı yalnız bırakmamakta, bu da Cavidan'ın işini iyice zora sokmaktadır. Yemin dizisinde artık bu hafta Emir ile Reyhan'ın düğün yaptığı hafta olacak ve artık Cavidan yurt dışına kaçmak zorunda kalacak. Cavidan'ı durduran ise saf dışı bırakmak istediği Emir olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.